Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız teyzeciğim.
Depremin yıktığı illerden biri olan Hatay'da çocukları enkaz altında kalan o babanın cebimde bisküvi var, yiyemiyorum.
Bisküvi var, yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim. Annem. Beni yetim bırakmayın.
altı Şubat'ta kara bir güne uyandık. dört on yedide Kahramanmaraş merkezli ve on ili etkileyen, on beş milyon vatandaşımızı etkileyen, kırk üç bin beş yüz elli altı canımızı toprağın altında bıraktığımız felakete uyandık. Saatler sonra on üç yirmi dörtte bir deprem daha yedi nokta altı şiddetinde. Tabii e, tüm ülkeyi derinden etkiledi. Aliağa Belediyesi ilk saatlerden itibaren Başkan Serdar Acar hemen e, bir kriz masası oluşturdu Aliağa Belediyesi'nde ekipleriyle, birim müdürleri, başkan yardımcıları ve e, daire sorumluları. Bu kriz masasında ilk karar Sayın Başkan, hemen bir geçmiş olsun Türkiye mesajı ve ilk karar hemen arama kurtarma ekipleri Aliağa Belediyesi'ne, e, belediye bünyesinde görev yapan arama kurtarma ekipleri felaketin yaşandığı afet bölgesine yola çıksın. İlk talimatı buydu Sayın Başkan Serkan Acar'ın. Aliağa Belediyesi'ne ait milletin ekibi, ekranda da seyrediyorsunuz. Depremde etkilenen vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için, onlara e, dertlerine derman olmak için hemen yola çıktı sabahın ilk ışıklarıyla e, afet bölgesinde. Biraz önce haberlerde de söylediğim gibi, tüm Türkiye'de olduğu gibi insanüstü bir gayretle oradaki e, vatandaşlarımızın, oradaki milletimizin e, yardımına koştular. Bu kahramanlar, isimsiz kahramanlar, Aliağa Belediyesi'nde görev yapan arkadaşlar. Hepsini tek tek alınlarından öpüyoruz. Önlerinde saygıyla eğiliyoruz. Çünkü çok önemli işler yapıyorlar. Biz burada rahat sıcak yuvalarımızda belki otururken onlar orada Onlar orada gecenin soğuğunda insanlarla beraber, yaralılarla beraber gerek enkaz kaldırma çalışmalarında, gerek can kurtarma, gerek sağlık hizmetleri yaralıların tedavisinde, gerekse orada açıkta kalanlara üstündeki montu da çıkarıp verer, verirken, gerekse karınlarını doyururken. O kahramanların önünde saygıyla eğiliyoruz. Aliağa Belediyesi deprem felaketinin yaşandığı altı Şubat tarihinde ilk ışıklarıyla Başkan Serkan Acar'ın talimatıyla kriz masası oluşturup ilk iş olarak afet bölgesine Aliağa Belediyesi'ne ait arama kurtarma ekibini yola çıkarmak oldu. Daha sonra hemen herkes seferber oldu Aliağa'da yardım toplamak için efendim. Ee, hemen ikinci haberimize geçebiliriz arkadaşlar. Depremin yaralarını sarmak ve tek yürek. Ee, onlar oradaki vatandaşlarımızla tek yürek olmak için Aliağalılar seferber oldu efendim. Toplanan yardımların hemen ilk beş tırı, ilk gün hemen beş tır yardım toplanıldı ve hemen bölgeye ulaştırmak için yola çıktı efendim. Tabii insani yardım malzemeleri ve Aliağa Belediyesi'nde yaralar bir taraftan sarılmaya çalışırken bir taraftan da yardım tırları, insani ihtiyaç malzemeleri yoldaydı efendim. Başkan Serkan Acar, Aliağa Belediye Başkanı bizzat e, eşlik etti. Ekip, yardım toplayan ekiplere, e, tırların yola çıkışına, koordinasyonuna, oradaki ekiple e, koordinasyon içerisinde neye ihtiyaç var en çok? Hemen onlar paketlendi. Aliağalılar da, oradaki sivil toplum örgütleri, Aliağa'da yaşayanlar, işverenler, istihdam sağlayanlar, herkes, belediye tüm imkanlarıyla seferber olmuştu. Bir koordinasyon merkezi kuruldu Aliağa Belediyesi'nde depremzedeler için. Bir taraftan arama kurtarma ekibi faaliyette, bir taraftan yardım tırları gidiyor ama bir koordinasyon merkezi de kuruldu. Çünkü depremde zarar gören vatandaşların tahliyesi de söz konusuydu efendim. Ee, İzmir'de e, binlerce, on binlerce depremzedeye e, misafir misafirimize hizmet ediyoruz. Misafirimizi ağırlıyoruz. On binlerce depremde zarar gören e, misafirimizi ağırlıyoruz efendim. Aliağa'da depremde zarar gören misafirleri ağırlıyor. Bunun için hemen bir koordinasyon merkezi kuruldu. E, Aliağa'ya gelen, bölgeye gelen depremde zarar gören vatandaşlar sıcak yuvalara e, yerleştiriliyor. Ne ihtiyaçları var? Hemen o ihtiyaçları tespit ediliyor. Orada çalışan Aliağa Belediyesi'nin ekibi tarafından tespit ediliyor ve gideriliyor. Barınma dahil. Hemen başvuru kayıtları alınıyor. Barınma Yerleri belirleniyor, yerleştiriliyor. Daha sonra tüm ihtiyaçları, neye ihtiyaçları varsa e, karşılanıyor. Aliağa'da e, başta Serkan Acar olmak üzere, belediye başkanı olmak üzere emeği geçen tüm kahramanlara, ben öyle adlandırıyorum. Bu süreçte emek veren herkes birer kahramandır. Ve onlarla gurur duyuyoruz. Tüm kahramanlara teşekkür ediyoruz efendim. Çok hızlı, çok koordineli, çok ilgili davrandıkları için. Hemen ilk gün e, afette zarar gören e, vatandaşlarımıza arama kurtarma ekibi gönderildi. İnsani yardım tırları akabinde hemen yola çıktı. Bir taraftan tahliye işlemleri, orada yaşayan vatandaşlar Aliağa'ya getiriliyor. E, barınma sorunları ve ihtiyaçları çözülüyor. Koordinasyon merkezinde görev yapan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Onları alınlarından öpüyoruz, tebrik ediyoruz. Saygıyla bu kahramanların önünde eğiliyoruz. Aliağa'da bir de bir görüntü vardı değil mi arkadaşlar? Duygusal bir mesaj vardı efendim. Ee, Aliağa'dan Kırıkhan'a. Bu da e, gözleri yaşartacak e, bir mesajdı. Şimdi onu izleyelim.
Şimdi Aliağa'dan gelen bir kitabımız vardı. Üstünde şöyle bir not var. Ee, ben notu da okuyayım. Ben bu ilaçları az da olsa da ağrılarınızı dindirebilmek için İzmir Aliağa'dan gönderiyorum. Geçmiş olsun. Daima yanınızda olduğumuzu unutmayın. Ben severek okuduğum bir kitabı sizlere gönderiyorum. Sizleri çok seviyorum diye bir emanet geldi bize. Biz de burada e, Hatay Kırıkhan'da kardeşlerimizi bulduk. Emanetini kardeşlerimize teslim ediyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.